Merhabalar sevgili dostlar. Bugün sizlerle birlikte Oral-B Pro bir yedi yüz doksan Black Edition e, elektrikli şarj edilebilir diş fırçamızı kutu açılışını yapacağız. Bakalım nasıl bir ürün. Evet, biraz üründe bazı yerlerinde kargodan dolayı ezilmeler ve çatlaklar mevcut. Önemli olan e, ürünün herhangi bir sıkıntısı e, olmadan çalışması ve işimizi görmesi. Kutunun şekli gayet şık gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani normal e, parlak bir zemin üzerinde şık bir görüntüye sahip yani kutumuz. Mavi renk üzerinden gidilmiş daha çok. E, ürünümüz gerçekten e, kaliteli bir ürün. Çünkü Braun e, Oral-B işbirliğiyle yapılmış diyebilirim. Kaliteli bir ürün. İsterseniz kutu açılışıyla devam edelim. Evet, kapağını açtık. Yana çekerek, yandan çekerek daha doğrusu şu şekilde, evet. Çekiyoruz ve geliyor. Evet, gördüğünüz gibi köpük de kırılmış. Galiba kargo şirketi ya da tabii ki ürünü gönderen yerle ilgili de olabilir. Şu şekilde birleştirip size tanıtalım arkadaşlar. Ee, ürünümüz kutu aç-, açtığımızda bu şekilde karşımıza geliyor. Ayrı ayrı yerlere koyulmuş diş e, fırçası cihazımız. Evet, bu şekilde. İsterseniz tekini alıp bakalım. Gördüğünüz üzere beyaz ve siyah üzerine çalışılmış. Şurada gördüğünüz gibi şarj e, yeri ve arka altında ise e, şarj giriş olan yeri var. Üst tarafında ise gördüğünüz gibi bu da aynı şekilde. Buradan açıyorsunuz, kapatıyorsunuz. E, pil göstergeci ile şarj yeri var. Bunu da kenara koyalım. E, bu da arkadaşlar şarj istasyonu. Yani şarja koyacağınız aparat. Şu şekilde çıkaralım. Kullanımı gayet kolay arkadaşlar. İşiniz bittikten sonra rahat bir şekilde koyabiliyorsunuz. Tek e, sıkıntı diyebilirim benim gözümde, yani kullandığımız için biliyoruz. Bu e, ürünün kırk saate yakın bir şarj olma süresi oluyor tam dolumda ama bir hafta rahatlıkla kullanabiliyorsunuz bu anlamda. İşiniz bittikten sonra e, rahatlıkla yerleştirebilirsiniz. Şarj olur. Burada ise başlıkları görüyoruz. Bir e, adet mavi başlık var. E, cihazımızın e, üzerine takacağımız şu şekilde ağzı. Altında ise bir adet çemberi var. Mavi renkte karışmasın diye. İkinci ağzı alalım. Yani diş fırçası tarafını aldık.
Bu şekilde o da aynı şekilde arkadaşlar bir halka da onda var. O da sarı renkte. Yani kullanıyorsanız ayrı ayrı renklerde olması daha rahat bir şekilde kullanım sağlar. Gördüğünüz üzere bir adet kullanım kılavuzu ve şarj şey, garanti belgesi bir arada diyebileceğimiz şey her dilde yazıyor. E, açıklama yapmışlar. Kutunun içinde herhangi bir şey daha yok bunun haricinde arkadaşlar. Kutumuz zaten e, parçalanmış olarak gelmiş. Bakalım ürünle ilgili herhangi bir sıkıntı yok. Şu an şarj olmadığı için e, şarja koyup sizlerle birlikte tekrar ürünümüzü test edeceğiz. Ürünümüzün arkadaşlar e, bazı özelliklerini söylemek gerekirse e, doğru zamanlama ile iyi bir fırçalama yapmanızı sağlıyor. İlk günden beyaz dişleri e, ya hissedeceksiniz zaten bu anlamda. Kullanan arkadaşlar da beğeneceğine eminim bu konuda. Gayet iyi bir temizlik yapıyor. Ee, bunu tek şarj ile bir hafta fırçalama demiştim zaten. Şimdi ise arkadaşlar şu şekilde bastığınız zaman şarjı doldurdum. İleri geri hızlı bir şekilde sallanıyor. Demir parçası. Onun üzerine de ekleyeceğiz diş fırçamızı ve birlikte inceleyeceğiz. Şu şekilde gördüğünüz gibi ikisi de belli bir noktada şarjını doldurarak ilk testini yapıyorum. Şu anda ürünlerde herhangi bir sıkıntı yok. Şu şekilde de şarj e, istasyonuna yerleştirip rahat rahat şarj edebiliyorsunuz. Gayet güzel diyebilirim. İsterseniz e, bir tanesinin başlığını takarak incelemeye devam edelim. İsterseniz e, bu mavi olanla birlikte e, yerleştirip nasıl çalıştığını makine üzerinde, yani cihaz üzerinde görelim. Öbür e, profesyonel sürümlerine göre arkadaşlar bunda e, bazılarında Bluetooth teknolojisi var, bazılarında daha farklı özellikler var. Bunda normal çok öyle yoğun bir özellik değil ama yani mesela şarjdan ziyade temizlik anlamında otuz saniyede bir ağzınızda titrer. iki dakikalık süre veriyor zaten siz, yani sizin ağzınızdaki durma süresi ondan fazla zarar olduğu için. Evet, şu şekilde de çıkardık. Halkasını takalım. İlk halkayı aşağıya takıyoruz bu şekilde. Üzerine ise başlığımızı bu şekilde yerleştirip tuşa bastık. Şu şekilde sağ sol şekilde hızlı bir şekilde e, dişimizi fırçalamak için iki yönde hareket ederek diş fırçalama işlemini gerçekleştiriyor. Gayet kaliteli, güzel bir ürün.
Oral-B ile Braun'un işbirliğiyle yapması bu konuda daha güzel bir sonuç almış diyebilirim bu konuda. Gayet şık diyebilirim. Kullanışlı yani o anlamda arkadaşlar. Kullanacak ve alacak arkadaşlara tavsiye ederim. Her anlamda güzel. Tek eksiği dediğim gibi uzun süre şarj olması. Onun haricinde her şey dört dörtlük diyebilirim yani arkadaşlar. Ve iki makine birden vermesi ayrı bir avantaj. Ee, kardeşinize ya da eşinize iki kişi rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. O güzelliği var. Evet, şu şekilde koyduk. Onun haricinde iki yıl garantisi e, mevcut. E, aldığınız yerle ilgili tabii ki de e, yardımcı oluyorlar bu konuda. Herhangi bir sıkıntı olursa direkt verebiliyorsunuz garantiye. Evet arkadaşlar, ürün tanıtımımız bu şekildeydi. Umarım videomuzu beğenmiştirsiniz. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Sağlıcakla kalın.